Hey Babes, kanalıma hoş geldin. Suyla açılışımı yaptım. Çünkü bugün bu ada çayının, lavantanın ve bütün bu güzel bitkilerin bizim dışarıdaki kötü enerjilere karşı böyle bir temizlenmemize ihtiyacımız olduğu için kullanılması gerekiyordu. Ve bundan kaynaklı olarak da şu anda zaten gördüğün gibi senin için birazcık enerji temizliği yaptım. Bir şekilde kendim için de. Maalesef ki dışarıdaki o kötü enerji ve kapı tek kendi kendine açılıyor. <laughs> What? Whatever. Güzel bir şekilde enerjimizi temizleyerek aslında bugünün konusuna da birazcık yaklaşmış olduk. Çünkü bugün konuşacağımız konu aslında manifest ve çeşitleri. Şimdi manifest çok açık bir konu. Zaten daha öncesinde burada göreceksin seninle ben bu konuyla alakalı konuşmuştum. Manifest ile istediğin hayata sahip ol videosunda. Onu tekrardan izlemediysen ya da tekrardan izleyebilirsin. Ama şimdiki konumuzda aslında birazcık daha manifest nasıl kullanılıyor ve manifestin çeşitleri neler? Nasıl bir manifest tekniği uygulamam gerekiyor? Manifestim neden gerçekleşmiyor? Genel olarak ben manifestimi doğru yapıyor muyum? Çekim yasası ne? Daha doğrusu çekim yasası zaten manifestin başında geliyor. O varsayım yasası ne? Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Çekim yasası diye bir şey konuşuluyor sürekli. Farkındasınızdır. İnternette, TikTok'ta ya da atıyorum size Instagram'da görüyorsunuz sürekli. Yasasına Ay, ne yapıyorsun ya? Çekim yasası şu anlama geliyor. Olumlu veya olumsuz düşüncelerin bizim kendi realitedeki hayatımıza yansıyışı. Biz şu anda realitedeyiz. Sen beni görüyorsun, YouTube'dan beni izliyorsun. Bu real hayatımız. Aynı şekilde frekanslar vardır. Çekim yasasını bu frekanslarla kullanarak gerçek hayatına, yani bu hayatımıza realite ederiz. Bazı insanlar çekim yasasının aynı şekilde negatif çalıştığını asla bilmez. Aslında çekim yasası hayatımızın her yerinde var. Negatif çalışıyor ve pozitif çalışıyor. Sen kendi hayatını ne kadar negatif düşüncelerle ilerletirsen çekim yasasının negatif tarafını o kadar çok görüyorsun. Sen kendini çaresiz hissedersen maalesef ki hayatta sana çaresizlik getiriyor. Bir şeylerden minnettar olmadığın sürece sana minnettar olacağın şeyler gelmeyecek. Çekim yasasını pozitif bir şekilde kullanırsan başına aslında şunlar geliyor. Kendini her zaman değişikliklere açık hissedeceksin. Aslında bu çok önemli bir nokta. Çünkü hayatına yeni birini almak istiyorsun. Ama alamıyorsun çünkü bu comfort zone'dan çıkmaktan korkuyorsun. Aşk canını acıtabilir. Belki de bundan korktuğun için değişikliklere açık değilsin. Ana odaklısın. Biz maalesef ki günlük hayatımızda hep geçmişe bakıyoruz. İşte bir arkadaşım vardı. Acaba şu an nasıl gözüküyor, onu bir stalklayayım. Bunlara gerek yok. Çünkü senin zaten geçmişindeki insanlarla artık arandaki bağ koptu. Geçmişle bir işin yok. Geçmişe hiçbir şey ekleyemezsin. Geçmişi değiştiremezsin. Ama anda kalırsan eğer anı değiştirebilirsin. Geleceği aynı yeni bir sürüm gibi düşün. Sürekli sürüm ekleyebilirsin geleceğe. Evrenden, Allah'tan hiçbir şey istemekten çekinme. Kırmızı bir Porsche Hak etmiyorum diyorsun. Ama sen neden bunu hak etmiyorsun? Tabii ki de hak ediyorsun. Doğan, Tofaş hak ediyorum. Hayır, sen en iyisini hak ediyorsun. Her istediğin şeye sahip olabilirsin. Kendini küçümseme. Ben yapamıyorum, ben negatif bir insanım diyorsan kendine inanmak için bir şeyler üretmen şart. Örnek olarak inancını nasıl tazeleyebilirsin? Sabah kalktığında şükredebilirsin. Bugün sabah kalkabildim. Belki de gece bir sürü insan öldü. Cidden gece bir sürü insan oldu ama sen bugün başardın. Aslında bütün her şeyi orada unutuyoruz. Belki de kalkamama ihtimalimiz var her sabah. Sen ne kadar çok şükredersen sahip olduğun şeylere o kadar çok karşına alacaksın. Emin ol. Şu andan itibaren benim söylediğim manifest tekniklerini kullanarak aslında yeni bir hayata başlayabiliyorsun. Sen varsayım yasasıyla 3 gün, bir hafta, bir ay içerisinde istediğin şeyi sahip olabilirsin. Varsayım yasasının dönüş süresi 3 gündür. Eğer istediğin şeylere sahip olduğunu varsayarsan o kadar hızlı şekilde dönüşünü alırsın. Öncelikle bir şeye inanmak gerekirse hiçbir şeyde sınırlama yoktur. Sen istediğin her şeye inanabilirsin ve istediğin her şeye bu şekilde sahip olabilirsin. Tüm bunların temeli de varsayım yasasından gelir ama sen tam olarak ne manifest etmek istediğini bilmelisin. Bu şeylere zaten sahip olduğunu varsayacaksın. Ama en temelinde gerçekten sahip olduğun inancını beslemelisin. Sen o kişi olabilirsin. Sen o Instagram'da gördüğün kız olabilirsin. Sen o TikTok'ta videolarını izlediğin kız olabilirsin. Ne kadar çok şüphe edersen o kadar çok gerçekleşme süresini uzatacaksın. Olabileceğine inan. Kendine güven. Yani bu varsayım yasasında olay aslında o şeye sahip olduğuna inanarak hareket ediyorsun aslında ve o şeye o şekilde sahip oluyorsun. Ve yasaya göre fiziksel gerçeklikte sana istediğin şey verilecek. Titreşimler yolladıktan sonra gerçeklikte sahip olabileceksin. Zaten varsayım yasasında sen titreşim olarak duygularını yolluyorsun. Bu şeye sahibim. Ben bolluk içerisindeyim. Kıtlık yaşamıyorum. Parayla sorunum yok. Ben her şeye sahibim enerjisini yolladıktan sonra titreşimler sana gerçeklikte aslında bu şeyi getiriyorlar. Molaya çıktın ya da okuldan geldin, bir yarım saat kestireceksin. Öncesinde hemen bu manifesti kullanabilirsin. Bu tekniğin anahtarı hayal etmek ve gerçekleştirmek. Yani istediğin şeye, istediğin kişi olmaya devam etmek 1, 2, 3. 3 gününü alacak. Ama şöyle bir ihtimal de var. Manifestin gerçekleşmeyebilir. Bu da neyden kaynaklı? Dediğim gibi sana inanç eksikliğinden kaynaklı olabilir.
Tebrik manifesti. Tebrik manifesti adı üstünde. Aslında tebrikle <laughs> alakalı bir şey. İmaje ediyorsun. Yine kafanda kendin kurguluyorsun ve düşünüyorsun, hayal ediyorsun. Etrafında tanıdığın veya tanımadığın insanlar düşün. İnsanların seni tebrik ettiğini düşün. Sen model olmak istiyorsan podyumda insanların seni alkışladığını ve seni tebrik ettiğini, sana hayran kaldıklarını düşün ve imaje et. Cidden istediğin mesleğe, istediğin kariyere, istediğin paraya ulaştığın zaman insanların senin açından gurur duymasını ve seni tebrik etmesini. Bunu manifest et. Çünkü bu gerçekleştiğinde otomatikman istediğin şeye de sahip olmuş olacaksın zaten. Diğer manifest tekniğini de denediğiniz zaman bana söyleyin. Bakalım tutacak mı? Ben çünkü bunu denemedim. Daha tebrik yöntemini denemedim. Ama bu hafta denerim büyük ihtimalle. Sizinle de sonuçlarımı Instagram'ım üzerinden ya da TikTok üzerinden paylaşırım. İkisinden de buradan gördüğünüz gibi beni takip edebilirsiniz. Sırada dinlenme tekniği var. Birisi tanıyorsun veya tanımıyorsun. Sana senin hakkında doğru olmasını istediğin bir şey söylüyor. Ve sen bunu duyuyorsun. Neler hissediyorsun? Bunu düşünüyorsun ve bunu kağıt kalem kullanarak hayata geçiriyorsun. Kendi örneğimi yapacağım. 5 yıl önce karşılaştığım bir arkadaşım. Onunla tekrar karşılaşmışım. Arkadaşım bana diyor ki, "Aa, sen hostes olmuşsun ve çok güzel para kazanıyormuşsun. Öyle duydum." İşte bu anahtar kelime. İstediğin şeyi arkadaşın sanki sana bu şekilde söylüyormuş gibi. Sonrasında sen de defterini ve kalemini alıyorsun. Sevgili günlük, bugün arkadaşımla karşılaştım. Arkadaşım bana olmuşsun ve çok para kazanmışsın dedi. İşte en son şu tarihte uçuşumu yapmıştım. Bu uçuşa gittikten sonra şu kadar miktarda elime para geçti ve çok mutluyum, çok memnunum. Yarın akşam tekrardan uçuşum var. Umarım tekrardan gerçekleştiği zaman yine bir sıkıntı çıkmaz. Çok mutlu bir şekilde uçuşuma gider gelirim vesaire vesaire. Böyle bir şey aslında. Onu günlük şeklinde manifest ediyorsun. Kendi günlüğünmüş. Sen o günü yaşamışsın ve başkasından bu şeyi duymuşsun gibi. Ben de denedim. Bunu daha bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Siz de denediğiniz manifestleri bana Instagram ya da TikTok ya da burası, buradan yorumlara da yazabilirsiniz. Haber verin. Harika değil mi? Bu kadar çok şeye sahip olmam harika değil mi? Bu kadar çok para kazanmam harika değil mi? Ve aynı şekilde istediğim mesleği yapmam harika bir şey değil mi? Aslında yaşamam harika bir şey değil mi? Ve bütün bunlardan minnettarım. Hayat ne istersem onu bana getiriyor. Bu harika bir şey değil mi? İşte manifestimiz bu. Bu manifesti sabah kalktığında kendine bakarak uygula. Gece yatmadan önce kendine bakarak tekrar et. Bu manifestimizi kullanıyoruz ve harika bir şekilde hayatımızda istediğimiz şeyleri kendimize çekiyoruz. Hatta gelin şimdi beraber telefon üzerinden bu manifesti yapalım. iPhone 14 Pro Max almam harika bir şey değil mi?
Bu videomu 50.000 kişinin izlemesi. Harika bir şey değil mi? Her şey harika. Gördüğünüz gibi telefon üzerinden de manifest yapılabiliyor aslında. Ve son bir şey eklemek istiyorum. Son zamanlarda maalesef ki çok fazla insanların baskıları, stres, iş stresi, okul stresi bizi anksiyete sahibi yapıyor ve çok çabuk kaygı durum bozukluğu yaşayabiliyoruz. Bunun için de aslında bir metot var. 333 metodu. Bu metodu kullanarak sen o anda yaşadığın panik atağı, anksiyete krizini, stresi yok edebiliyorsun. Üçlerin bir anlamı var. Gördüğün ve olduğun bir ortamda ilk olarak yapacağın şey üç şeyi adlandır. Şu anda bu ortamdayım. Yastık birinci adlandırdığım şey. Yastık, bir kırmızı ışık. Kimi görüyorum gibi bu adlandırma yöntemini kullan. İkinci nokta, ne ses duyuyorsun? Ona odaklan. Bağıran bir çocuk sesi duyuyorum ve saat sesi duyuyorum. Bunlara odaklan. Ortamda ne var? Benim ortamımda bunlar var. Üç şeye dokun ve yerini değiştir. Yastık. Yastığın yerini değiştireceğim. Biraz daha uzağa koyacağım. Onun dışında atıyorum saçımı gördüm. Saçımın yerini değiştireceğim. Böyle yapacağım. Değiştireceğim böyle, böyle yapacağım. Evet, bir şeylerin yerini değiştirdim şu anda. Yani bununla beraber anksiyete krizini, stresi ortadan kaldırmak aslında çok zor değil. Ancak odak problemi yaşadığımız için biz günlük hayatımızda bunda birazcık odaklanmanız gerekecek ve o anda onun sana şey getireceğine inanman gerekecek. Kısacası bugün size aktarmak istediğim manifest yöntemleri bu kadardı. Bunları kullanıp bana geri dönüş yapabilirsiniz. Aynı şekilde bakalım benim manifestimde bu videoda tutacak mı? Göreceğiz. Hep beraber bekleyelim manifestimizin olmasını. Farklı bir sorunuz varsa Instagram üzerinden soru cevap yapıyorum. Beni Instagram'dan da takip edip soru cevaplarıma katılabilirsiniz. TikTok üzerinden canlı yayınlar açıyorum. Oradan bana sorularınızı da TikTok'tan iletebilirsiniz. TikTok ve Instagram hesaplarımı da buraya bırakıyorum. Aynı şekilde açıklama kısmında da yazıyor. Dilerseniz de YouTube üzerinden bana abone olabilirsiniz. Hoşuma gidiyor sizlerle bir şeyleri paylaşmak. Bu şekilde manifest tekniklerini paylaştım sizinle. Açıklama kısmına eğer ki bir sonraki videonun neyle alakalı olmasını istediğinizi yazarsanız o şekilde ilerleyebiliriz. O şekilde o videoyu da çekebilirim. Öpüyorum sizleri çok fazla. Bye babes.